Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Emekçiler Azerbaycan'daki tabii ki pensiya maaşlarının artışını bekleyenler ve bu pensiyaların 2020'de kesilenler, azaltılanlar, herkes tabii ki savaş için bir fedakarlık yaptık diyorlar. Hepsinin gözü kulağı tabii ki yapılacak olan bir samda. Hepsinin gözü kulağı şu anda Ocak ayında ne kadar zam alacaklarında. Biz de Can Azerbaycan'a özellikle yaşadıkları bu sıkıntılı durumda maaşlarında nasıl bir artış olacak? Tabii ki bunun için Aliyev hükümetine bütün gücümüzle sesleneceğiz ve bu yapılan maaşları tabii ki size anlatarak nasıl bir iyileştirme yapılır buna değineceğiz. Azerbaycan'da pensiya maaşları, değerli izleyenlerin pensiya maaşları oldukça düşük. Pensiya maaşı 280 manat, en düşük pensiya maaşı 280 manat ediyor. 3000 TL'ye tekabül ediyor. Bir taraftan da Azerbaycan'ın askeri ücretine baktığımızda 345 manat. Tabii ki birçok işletme, birçok kuruluş bunda da kesintiler yapmaya devam ediyor arkadaşlar. İşletmelerin azlığı askeri ücrette tabii ki bazı oyunların dönmesine neden oluyor. Bu da Azerbaycan ekonomisini, Azerbaycan'daki işçi ve işçilerle ilgili olan bu düzeni oldukça bozuyor. Pensiya maaşları Azerbaycan'da büyük bir sıkıntı ve büyük bir buhran şu anda. Geçim çok zor. Asir Örneğin bir ekmek almaya gittiğinizde aldığınız, verdiğiniz tutar 2 manat. Yani 140 ekmek fiyatına siz maaş alıyorsunuz Hasir Şanslısınız. Çoğunun 2020 yılında pensiyası kesildi. Bu kesilen pensiyalar yeniden verilmedi. Birçoğunda da kesintiler oldu. Bu da yaşam döngülerini gerçekten olumsuz etkiledi. Azerbaycan tabii ki savaştan çıktı biliyorum ama 30 senedir bir silahlama yarışı var. Milyonlarca dolar gitti oraya ve Azerbaycan halkının cebinde para kalmadı. Olanın sayısı çok az. Parmaklarınızla sayarsınız ama olmayanları sayamazsınız. Sıkıntı bu. Şimdi en düşük pensiye maaşı 280 manat. Orta derecede bir emekli maaşının pensiyası 330 ila 350 manat arasında. Gördüğünüz gibi burada önemli ve bir o kadar kuvvetli yapılabilir bir durum var. Yani çabalarsanız, kuvvetli ve azimle çabalarsanız ne yaparsınız? Bu emekli maaşlarını artık düzene getirebilirsiniz. Çünkü savaş bellerini büktü kardeşlerimizin. Ama hallerini anlatmıyorlar. Gurur yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Biz Türk'üz. Biz açlıkla bile terbiye edilemeyiz. Bizi kimse bu fakirlikte feryat ederken görmeyecek diyorlar. Ben ise diyorum ki siz konuşmayabilirsiniz. Ama ben sizin durumunuzu aykırmaya, sizin bu asil duruşunuzu bilsem de gerçekleri ve yaşadıklarınızı anlatmaktan çekinmeyeceğim. Çünkü Ocak ayı geliyor ve Azerbaycan'daki emekliler pensiya maaşları için çok büyük bir beklenti içindeler. Hayat çok pahalı. Örneğin çörek 1.6 manatken şu anda 2.5-3 manata 5 manata kadar çıkan çörekler var kalitesine göre. Örneğin bir misafiriniz geldi. Bir çörek alacaksınız. Orada ekmeğin belli bir kısmı da çörek olarak tüketiliyor ve burada baktığınızda 4 ila 5 maratı elde çıkaracaksınız. Yani hayat çok pahalandı. Sokar firması ve diğer tüm firmalar 50 taşın altına koymalı. Azerbaycan hükümeti bu güçlü ve etkili zaferi kazanan halkı ödüllendirmeli. Azerbaycan halkının sesi Azerbaycan şu anda bir, ay, bir aylık süre içerisinde bu zam almalıyız arkadaşlar. 280 manatlık emekli maaşı 320 manat olmuş. Ne fark edecek söyler misiniz bana? Ya Bakü'de mütevazi bir evde oturursanız, neft parası ve elektrik parasını da veriyorsanız orada 300 manat sadece kira, elektrik, su ve Neft parasını anca yetiyor. Mütevazi bir evde kalırsanız o da. Tamam da bir emeklinin evi yoksa, kirada oturuyorsa bu adam ne yiyecek ne içecek biri bana açıklasın burada. Bu adam ne yiyecek arkadaşlar? Duyan, vicdanı olan açıklasın. Emekli Bakü sokaklarında ne yapacak? Bakü sokaklarında nasıl gezecek? bir su olmuş 1.6 manat. Bazı lüks mahallelerde 2.5 manat. Az para mı? Tabii ki az değil. Para alım gücü düşük olsa da parada işte paranın değeri var şeklinde diyorlar. Yok öyle bir şey. Orada şu anda pahalılık önceki senelerden daha fazla arttı. Savaştan sonra gazilerin aldığı maaşı söyleyeyim mi size? Tamam çok gazi var diyorlar. Varda enerjin de var. Varda neftin, doğalgazın da çok. Benzinin de çok. Bu kardeşlerimin hakkını teslim edeceğiz. Hoş geldiniz Sayın Ahir. Yaşam çok zor ve pahalı demiş. Sayın Sabih Norozov Zengizur koridorunu açmak için ilk e, nöbette Azerbaycan'ın azat etmek gerekiyor diyormuş. Yani demokrasi istiyorum diyor. Sayın Sahip bunu söylüyor. Tabii ki her şey olacak ama lütfen Azerbaycan halkını, gençlerimizi, çocuk pulu alamayan aileleri ne yapalım destekleyelim. Çocuk pulunun da gelmesi için lütfen çağrımızı gerileyelim. Bütün Türk dünyası duysun, bütün gücümüzle mücadele edelim. Bütün gücümüzle. Seçim olacak Azerbaycan'da. Seçim öncesi Aliyev'den bir müjde bekliyoruz. Bu çağrılarımız var, sesimiz gür çıkıyor ve bu halkın durumunu anlamalılar. Sakın ve sakın Azerbaycan hükümetine sesleniyorum. Kardeşlerimizin bu zam taleplerine kulak asmamazlık etmeyin. 280 manatla kimse geçinemez değil mi? Kimse geçinemez. Ayrıca 345 manatla kim geçinecek? Orta derecede bir doktorun maaşı 4000 4 manat. 4 bin manat da düşündüğünüzde normal bir maaş düzeyine geliyor harcamanın çokluğuna bakınca. Değerli kardeşim ne de demiş? Murat Bey Azerbaycan'da hükümet yoktur demiş. Azerbaycan'da evet görüyorsunuz artık bu düzende vatandaşın sesine göre kanunlar çıkaralım. Bu vaziyetin çok pis olması, vaziyetin çok pis olması tabii ki bizi üzüyor. Ve bu da tabii ki Adımlar atılmasını zorunlu kılıyor. 20 manat gaz kartına pul yüklüyorsunuz. 10 manatı gaz verir. Allah Allah. Bu nasıl alıyor Santag'e? Yani Sokar'a da seslenelim. Ee, Socar olarak yazılıyor firmanın adı. Biz Socar diyelim. Kelime biraz firmanın adı sıkıntılı ee, Selam vatanda vaziyet çok kötü demiş değerli izleyenlerim. Ee, ben şunu diyeceğim. Azerbaycan'da nefte pahalanmış. Azerbaycan Rusya'nın bir gumabiyesi demiş. Sayın Yusuf de tabii ki çıldırdı, isyan etti. Biz de diyoruz ki lütfen kardeşlerimiz için şu maaşlardan verirken korkmayın. 2020 yılında birçok birinci Karabağ Savaşı'ndan kalan gazimizin ve daha sonraki çatışmalarda gazi olanların maaşları kesildi arkadaşlar. İkinci Karabağ Savaşı olunca birinci Karabağ Savaşı rafa mı kaldırıldı? Neymiş? Bütçe dengesi. Neymiş? Tasarruf. Tasarrufla, tasarrufsa İsrail'den füze almayalım. Şu anda savaş bitti. Türkiye Azerbaycan'ın yanında bu kadar İsrail'den füze almanın alemini. Türkiye'nin silahları, sihaları, füzeleri zaten yetiyor artıyor bile. Bu kadar fazladan parayı İsrail'e vermenin alemi ne? Halkın parası, halkın vergisi, halkın özdeğeri gidip onlara gidiyor. Değerli kardeşlerim, insan gerçekten bunları yediremiyor. Ve tabii ki canımız sıkılıyor. Sıkılmalı da çünkü artık dönem, ve bundan sonraki süreçte yaşam ve tabii ki geçim döngüsü ve ekonomik savaş Karabağ Savaşı bitti, ekonomik savaş başladı. Karabağ Savaşı bitti, işte gördüğünüz savaş başladı. Şimdi neler yapılacak? Bundan sonraki süreçte çok daha etkili olacağız. Çok daha güçlü çalışmalar yapacağız ve bu çalışmalarla büyük zaferlere ulaşacağız. Sizlerden isteğim şu Lütfen ekonomik zaferleri de ön plana alıp yayınlarımızda emekli maaşları, tegahut maaşları yani pensiyalar askeri ücretler ve bunun arttırılması, yükseltilmesi yani rakamın kaldırılması, bunun yanında tabi ki Azerbaycan'ımızda öyle diyorlar yükseltilmesi yani kaldırılması yani ortadan kaldırma değil bir nevi yükseltme anlamında. Şimdi şunu söyleyeceğiz Azerbaycan'ımızda böyle değerlendiriliyor. Ama şunu söyleyelim arkadaşlar. Ne demiş? Gazın bir grubu metin 20 kayıp anılıp demiş. İşte bakın. Şunu söyleyeceğim. Gaz demek ki fişlerle verilmeye başlandı. Kontürlü verilmeye başlandı. Bu ne demek biliyor musunuz? Sana gazı veririm ama aldığın tutara kadar evine götürebilirsin. Yani evinde ancak onu yapabilirsin. Faturalı olduğu zaman bunu ödeyemezsen diye ben sıkıntıya giremem diyor. Ey Azerbaycan hükümeti, böyle bir durum olur mu? Halkına güveneceksin. Bana para ödeyemez diye gaz pulu ve gazla ilgili kontrollü bir sisteme geçmek, ön ödemeli sisteme geçmek bu halkı daha da fakirliğe yollamaktır. Kabul etmiyoruz. Kabul etmiyoruz. Kabul etmiyoruz. Bu aziz halkın öz evlatları bu aziz halkın öz tabi ki uçakları yakşi ve güçlü bir o kadar da tabi ki şahat haberleri sizlere verdiler. Bu şahat haberleri almanızı sağlayan tabi ki bu kahraman uşaklar en güzel müjdeyi sizlere ilettiler. Men dahil sizlerin hepinizin bu güzel bu yakşi durum karşısında Hükümetin, nazırlıkların güzel bir maaş düzenlemesi yapmasını bekleme hakkı yok mu? Tabii ki var. Ahir zaman demiş çocuk parası verilmiyor, çocuk büyütmek çok zor. Tamam çocuk pulu içinde yayınlarımız olacak. Çocuk pulu mutlaka verilmeli, çocuk pulu oluşmalı ve şu bir gerçek ki sesimizi duyacaklar, sesimizi duyacaklar sesimizi duyacaklar. Yok öyle ya ama. Sayın Paşa, selamlar. Ben Bakü'ye taşınmak istiyorum ama Tebriz'de kalmak akıllıca. Sayın Paşa, Tebriz'de geçim nedir? Ekmek alımı ve kazanılan askeri ücret nedir? Orada da Türklerin iş kurması zorlaştırıldı deniyordu. Tabii ki durumu siz de özetleyebilirsiniz, burada yazabilirsiniz. Tebriz'imiz birçok sıkıntı, yani Türkseniz özel bir dükkan açtığınızda çok tabii ki orada sıkıntılar yaşıyorsunuz. Onu ayrı bir yayında anlatayım. Buraya sığmayacak kadar geniş konu. Murat Bey, e, sizin sesiniz prez, prezidente çatmaz yani. Şöyle diyelim. Diyor ki, yani yükselen sesiniz, bu haykırışınız inşallah kabul ol, e, karşıdan yanıt verilmeyecektir. Çünkü... Bu onların niyetinde değildir anlamında diyor. Yani sen güzel söylüyorsun ama onlar bildiğini okuyacak diye. Hayır efendim. Biz savaş zamanı neler başardık, neler başardık yine başaracağız. Sayın Amir Murat Bey sizin sesiniz demiş tamam. E, dinize sağlık Murat Bey. Bakü, ka evet Bakü Kamala Hanım demiş. Çok teşekkürler Sayın Kamala, Kamile Hanım. Çok teşekkür ediyorum güzel düşünceleriniz için. Evet Sayın Mahsur hayırlı akşamlar kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Yayınımıza gelip de Azerbaycan halkının öz hakları, öz hukuku bu haklı çağrısına destek olmaya gelen herkese teşekkürler. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Yayınlarımız devam edecek ama bir şartla. Lütfen bu haklı çağrımızı tüm kardeşlerinizle paylaşın. Çünkü ateş düştüğü yeri yakar. 280 manada Bakü sokaklarına bile çıkamayan bir tecavüt maaşı alan, pensiye maaşı alan bu emeklilerin yüzüne nasıl bakacağız? Bakü sokaklarında bir simit alıp bir yere oturup çay dahi yanına alamamak acı değil mi? En düşük pensiye maaşı tekrar söylüyorum. En düşük 500 manat olmalıdır. 500 manat olmalıdır. Bunu söylüyorum. Ve bunun için söylüyorum. Artık başarmalıyız. Artık Azerbaycan halkına büyük maaşlar vermeye alışmalı. Silah alınır ama biraz da halkı görmeli. Fazla para verirsek bunlar fazla demokrasi ister diye Böyle şeyler hoş değil. Fazla para verirsek bunlar iyi demokrasi getirir demek olmaz. Demokrasi de hakları, fazla para da hakları. Azerbaycan'ın her evladı çağdaş, bol ve refah içinde yaşama hakkı vardır. Cenab-ı Allah'ın onlara verdiği Hazar Denizi'ndeki bu güzel yeraltı zenginliği hepsinin ortak malıdır. Bu yüzden ortak bir şekilde bundan faydalanmaları gerekmektedir. Bunun için söylüyorum. Ateş düştüğü yeri yakar. Gence'de, Berde'de, Bakü'de, Sumgayit'te, Lenkaran'de, sesimizi duyan Tomuz'da, hepsinde, Laçin'de, Şuşa'da, tüm kardeşlerime selam olsun. Maaşlarınızın, ekonomik seviyelerinizin çok daha iyileştirilmesi için güzel çağrılarımız devam edecek. Bu yayınımızı tekraren tüm kardeşlerimizle paylaşınız. Fakir yaşamak, zor yaşamak ve tabii ki aç ve zorda kalmak bu millete neva görülemez. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.